Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda değineceğimiz konu Uyanış Büyük Selçuklu'nun Melikşah döneminden Alparslan, Sultan Alparslan'ın dönemine geçişi. Yani dizide şöyle bir hata olacak şu an. Yani Alparslan döneminden başlamak varken Melikşah döneminden başlayıp tarihi geriye sardırıp gidiyorlar şu an. Ama Alparslan döneminden başlayıp Uyanış Büyük Selçuklu, yani Büyük Selçuklu dönemini anlatıyorlar zaten. Büyük Selçuklu dönemini Alparslan'dan başlatıp belki de en parlak dönemini Alparslan, Sultan Alparslan döneminde yaşayan Selçuklu Devleti. Oradan başlayıp Melikşah dönemine doğru gidip oradan işte Berkyaruk dönemi, Sencer'in dönemi, Tapar vesaire vesaire. Yani ama Emrekonuk dizinin yapımcısı Melikşah karakterini canlandıran Buğra Gülsoy'la arası iyi gibi. Belki iyidir, bilemiyoruz ama bir video paylaştı. Twitter'da görmüşsünüzdür. Onu paylaştı sadece. İşte iyi, yeni sezonda yeni sürprizlerle, sürpriz dedikleri şey Sultan Alparslan'ın dizisini çekecekler. Yani Melikşah dönemi bitiyor, kadro tamamen değişiyor. Ya belki Uyanış Büyük Selçuklu şu an eskisinden daha güzel olacak yeni sezonda. Büyük ihtimalle öyle olacak. Ama kadro full değişiyor. Sencer karakteri çıkacak. Yani Ekin Koç çıkacak. Buğra Gülsoy çıkacak. Sultan Alparslan rolünü ise Barisarduc canlandıracakmış. Barisarduc güzel oyuncu. Seyirci de çeker. Ama neden böyle bir 50 yıllık geriye doğru gitme yaptılar? Yani Berkyaruk dönemi daha mı zor? Fetihler vesaire daha çok olabilir. Çok bilgim yok. Ya ama bu bir eksidir. Seyirci diziden kaçabilir. Bağlandığı diziyi şimdi başka karakterlere yapacaklar. Hepsi çıkacak sevdiği karakterler. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.